Kim gençler, bugün sizde hızlı yumruk nasıl atılır onu göstereceğim. Öncelikle F8'e bir şeyler yazacaksınız. Şöyle F8'i açıyorsunuz. Sonra bekleyin beyler. Şunu alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz böyle? Yapıştırıyorsunuz, enterlıyorsunuz. Geliyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Böyle enter, böyle geliyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz, enterlıyorsunuz. Bunu göstereyim. Sonra Z tuşuna atanıyor bak. Karakter yenilemesi atıyor. Bak gel göstereyim. Z tuşuna vuruyorsunuz, abanıyorsunuz. Z tuşuna vuruyorsunuz, abanıyorsunuz. Adam zaten ölüyor ama 10 yumrukla. Göstereyim onu da. Öldü gördüğünüz gibi. Hemen revleyelim. Bir daha göstereyim. Bak, karakter yenilemesi atıyor. Z tuşuna atanıyor. Siz değiştirebilirsiniz öyle. Gel ya, atma atma, teaser atma kendini. Bekle göstereceğim. Geliyorsunuz adama yumruğu atıyorsunuz, Z'ye basıyorsunuz. Yumruğu atıyoruz, Z'ye basıyorsunuz. Karakter yenilemesi atıyor. Hızlı yumruk bak öyle yapılıyor. Adam silah bile çekemez yani biz böyle yaparken. Vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, böyle vuruyorsunuz. Adam ölüyor zaten. Geliyorum, evliyorum. Evet, video bu kadardı. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.